Yeşilçam sinemasının unutulmaz ismi Kadir İnanır, geçtiğimiz aylarda geçirdiği ağır inme sonucu tam dört ay boyunca yoğun bakımda tedavi gördü. yetmiş altı yaşındaki usta oyuncu, uzun ve zorlu bir sürecin ardından yaklaşık beş aydır fizik tedaviyle sağlığına kavuşmaya çalışıyor. Ancak Kadir İnanır'ın ortaya çıkan son hali ise sevenlerini kahretti. Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Usta ismin yeğeni, geçtiğimiz günlerde İnanır'ın sağlık durumu hakkında ilk kez konuşmuştu. Yeşilçam Yıldızı'nın yeğeni, Kadir İnanır'ın fizik tedavi aldığını söyleyerek, "Sadece benim dayım diye değil, tüm ülke için önemli değer. Herkesin dua ediyor olmasını kıymetli buluyorum. Bir takım fizik tedaviler alıyor," ifadelerini kullanmıştı. Usta oyuncunun setlere dönmesi hakkındaki soruya, "Benim cevap vermem zor ve yanlış olabilir ama şu an gayet iyi" cevabını vermişti. Son olarak uzun bir süredir gözlerden uzak kalan Kadir İnanır, vücut hareketlerini yeniden kazanabilmek için yoğun ve disiplinli bir rehabilitasyon programına devam ediyor. Tüm bu zorlu süreci metanetle atlatan Kadir İnanır, yanındaki yakın dostlarının desteğiyle moral buluyor. Kadir İnanır'ın son hali sosyal medyada yeniden konuşulmaya başlandı. Paylaşılan fotoğraflarda usta oyuncunun belirgin şekilde kilo kaybettiği dikkat çekerken, zayıflığı takipçilerin gözünden kaçmadı. Ünlü oyuncu adeta bir deri bir kemik kalmış. Hayranları, İnanır'ın en kısa sürede sağlığına kavuşması için destek ve iyi dileklerini paylaştı. İnanır'ı yakın arkadaşları Ümit Tokcan ve Salih Turhan, geçen haftalarda da usta oyuncuyu fizik tedavi gördüğü merkezde ziyaret etmişti. Yaklaşık beş aydır fizik tedavi gören sanatçıyı en son ziyaret eden isimler halk müziği sanatçısı Ümit Tokcan ve ressam Salih Turan olmuştu. Öte yandan pek çok filmde rol almış ve hafızalara kazınan performanslarıyla Yeşilçam oyuncusu Kadir İnanır'ın yeğeni de aslında ünlü bir şarkıcıymış. Meğer usta oyuncunun yeğeni Soner Arıca'dan başkası değilmiş. Ünlü ismin bir diğer yeğeni de aslında tanıdığımız bir oyuncuymuş. Usta oyuncu Kadir İnanır, geçtiğimiz aylarda yeğeniyle buluşmuştu. İki ünlü ismin paylaşımı sosyal medyada kısa sürede gündem olmuştu. Kadir İnanır'ın diğer yeğeni de ünlü oyuncu Levent İnanır'mış. Kadir İnanır'ın son sözleri sevenlerinden dua etmeleri oldu. Türk sinemasında güçlü bakışları, asi ruhu ve halktan yana tavrıyla bir dev haline gelen Kadir İnanır, yalnızca bir oyuncu değil, aynı zamanda bir dönemin ruhunu, bir halkın hayalini ve bir sinema geleneğini temsil eden çok özel bir figürdür. Onun oynadığı her film sadece bir sahne değil, bir duruşun, bir karakterin ve bir felsefenin ifadesi olmuştur.
on beş Nisan bin dokuz yüz kırk dokuzda Ordu'nun Fatsa ilçesinde doğan Kadir İnanır, kalabalık bir ailenin çocuğu olarak büyüdü. Karadeniz'in hırçın doğası, insanının sert ama sevgi dolu karakteri onun kişiliğinin temel taşlarını oluşturdu. Her zaman olduğu gibi çocukluk insanı şekillendirir. Kadir İnanır'ın dik duruşu, sözünü esirgemeyen karakteri ve mücadeleci ruhu tam da bu coğrafyanın eseridir. İstanbul'a geldikten sonra Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo T V bölümünden mezun oldu. İlk gençlik yıllarında fotoromanlara poz verdi. Bu dönemde hem yüz hatları hem de duruşuyla dikkat çekti. Ardından bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Ses Dergisi'nin düzenlediği Sinema Artisti yarışmasına katıldı ve burada elde ettiği başarı onun hayatının dönüm noktası oldu. Bu yarışma onun kapılarını Yeşilçam'a araladı. bin dokuz yüz yetmişli yıllara gelindiğinde Kadir İnanır artık sinema sektörünün gözde jönlerinden biriydi. Ancak onu sadece yakışıklılığıyla ya da popülerliğiyle anlatmak yetersiz olur. Kadir İnanır, sinemaya taşıdığı duruşuyla, ruhuyla, samimiyetiyle oyunculuğun da ötesinde bir figür haline geldi. Kadir İnanır, sinemaya başladığında Türk toplumu büyük bir değişim sürecinden geçiyordu. Onun oynadığı karakterler bazen toplumun alt sınıflarından bir adam, bazen sisteme baş kaldıran bir devrimci, bazen imkansız bir aşkın kahramanı oluyordu. Ama her zaman bir mesaj veriyordu. Filmleri sadece kurgu değil, bir halkın gerçekliğini, acılarını, umutlarını da taşıyordu. En çok birlikte rol aldığı isimlerden biri Türkan Şoray'dı. Şoray ve İnanır çifti, Yeşilçam'ın en unutulmaz ikililerinden biri oldu. Selvi Boylum Al Yazmalım, Dila Hanım, Devlerin Aşkı, Bodrum Hakimi gibi birçok film bu ikilinin aşkı kadar oyunculuklarıyla da efsaneleşti. Özellikle Selvi Boylum Al Yazmalım filminde Asya ile İlyas'ın hikayesi Türk sinemasının en dokunaklı aşk öykülerinden biri olarak hafızalara kazındı. İnanır'ın bu filmdeki sade ama güçlü performansı hala izleyicinin yüreğini titreten sahnelerle anılmakta. Kadir İnanır'ın canlandırdığı karakterler genellikle adaleti arayan, halktan yana duran, zorluklara boyun eğmeyen erkek figürleridir. Bu roller tesadüf değil, onun dünya görüşünün sinemaya yansımasıdır. Gerçek hayatta da ezilenlerin yanında olmayı, haksızlıklara karşı ses çıkarmayı kendine görev edinmiştir. Onu diğer oyunculardan ayıran en temel fark da budur. Oynamakla yetinmemiş, yaşamıştır. Kadir İnanır'ın özel hayatı da en az sinema hayatı kadar merak konusu olmuştur. Yaşamı boyunca birçok kez aşık mı, evli mi, çocuğu var mı gibi soruların odağında oldu. Fakat o bu konularda her zaman sessizliği tercih etti. Medyatik ilişkilerden, sansasyonel açıklamalardan uzak durdu. Gösterişli bir hayat sürmedi, kamera önünde başka, kamera arkasında bambaşka biri olmadı.
Bugüne kadar resmi bir evlilik yapmayan Kadir İnanır'ın uzun süredir birlikte olduğu bir hayat arkadaşı var, Jülide Kural. Kendisi de oyuncu olan Kural ile olan ilişkisi uzun yıllardır devam ediyor. Evlilik yapmayan çift, aşkı ve hayat arkadaşlığını kurumlara bağlı kalmadan yaşadıklarını, birbirlerine olan bağlarının resmiyetten çok daha güçlü olduğunu her fırsatta dile getirdiler. Bu birliktelik, magazin dünyasının dayattığı kalıpların dışında olgun, saygılı ve derin bir ilişki örneğidir. Özellikle iki bin yirmi dört yılında Kadir İnanır'ın geçirdiği ciddi sağlık sorunlarında Jülide Kural onun en büyük destekçisi oldu. Hastane süreçlerinde kamuoyuna doğru bilgileri verdi, onun adına açıklamalarda bulundu. Bu süreçte verdikleri dayanışma ve sevgi mesajları birçok insanın takdirini topladı. Kadir İnanır, ilerleyen yaşına rağmen hiçbir zaman hayattan elini çekmedi. Sağlık sorunları yaşadı, beyin damarlarında pıhtı atması nedeniyle hastaneye kaldırıldı, yoğun bakımda tedavi gördü. Ancak her seferinde dimdik durmayı başardı. Onun yaşamında pes etmek diye bir kavram hiçbir zaman olmadı. Hayat arkadaşı Jülide Kural'ın da dediği gibi Karadeniz'in gücünü taşıyor. Yaşama sıkı sıkıya bağlı bir adam. Onun adı mücadeleyle anılır, teslimiyetle değil. Bugün hala adından saygıyla söz ettiren, Türk sinemasının yaşayan efsanelerinden biri olan Kadir İnanır, yalnızca bir aktör değil, aynı zamanda bir fikir, bir duruş, bir halk temsilcisidir. Genç nesiller için hala ilham kaynağıdır. Onun filmleri hala izleniyor, hala konuşuluyor, hala ders niteliğinde analiz ediliyor. Kadir İnanır'ın hayatı sadece sinema perdesinde geçen bir hikaye değil. Aynı zamanda Türkiye'nin sosyal değişim sürecinin, halkın sesi olmanın ve sanatla bir duruş sergilemenin öyküsüdür.